Arkadaşlar Garena Free City şimdi bir ülkede daha çıktı. Filipinler'de. Daha önce biliyorsunuz Arjantin'de çıkışını yapmıştı. Şimdi Filipinler'de çıktı ve 30 Haziran'da da global olarak çıkmasını bekliyoruz. Yani Türkiye'de falan da çıkmasını bekliyoruz. Şu anda VPN ile giriliyor. Filipinler VPN bulursanız oradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda şu anda dili İngilizce. Muhtemelen globale çıktığında zaten oyun tamamen Türkçe olacak. Daha önce bunun Türkçe videosunu sizlere çekmiştim. GTA 5'e benzemesi falan da inanılmaz güzel. Yani mobilde bildiğiniz GTA 5 oynuyormuş hissiyatı veriyor işin açıkçası. Şu anda Türkiye'nin Google Play Store ve App Store'unda bulunmasa da yine de belki size açıklamaya bir APK linki bırakırım. Android için arkadaşlar oradan indirirsiniz, siz de oynamaya başlarsınız. Hatta App Store linkini de koyabilirim ama App Store için bölge değiştirme olayları var. Onu YouTube'dan araştırıp nasıl yapacağınızı öğrenirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi isterseniz hızlı bir şekilde oyuna geçiş yapalım. Burada karakter oluşturma ekranı var aslında arkadaşlar ama orada siz kendinizce karakterinizi özelleştirebilirsiniz. Ben hızlı olsun diye o adımı şimdilik geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu ekranda oyuna başladık. Şimdi öncelikle ne yapacağımıza bir bakalım. Herhalde bir banka soygunu var mı? Orayı geçtik mi bilmiyorum ama şöyle bir gidelim arkadaşlar. Banka soygununu geçmişiz. Çantanın içi dolu gibi görünüyor.
Isn't this supposed to be a rich guy's private collection room?
Tamam.
Why are there gangsters guarding it?
Abi ama oyun bak, oyun efsane arkadaşlar gerçekten. Tabii şu an alıştırma gibi bir şey olduğu için buradaki şeyler mesela karakterler, hatta düşman karakterler diyelim daha doğrusu.
This rich guy's robbing some gangster boss. The mafia? The big snakes? Or the Iguana Kid? Who knows?
Şöyle bot gibi oynuyorlar.
Hurry up! Don't stop!
Zaten botlar da bot gibi. Ama biz bunu online oynayacağız arkadaşlar. Hani bu sonuçta açık dünya online bir oyun. Aynı GTA 5'in online var ya, onun gibi bir şey arkadaşlar bu. Tamam. Zaten oyun bir de GTA 5'e benziyor çok fazla. Çok güzel. Ben buradan bomba atamıyor muyum? Bombam yok mu benim ya? Şu neymiş abi? Bu paketin ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız kontroller tabii ki eskisine göre bayağı düzelmiş görünüyor. Şuradan hemen şuraya, bir de şuraya atlayabiliyor muyuz? Yatamıyor muyum? Yatabilmem lazım aslında benim. Yatma tuşu şu anda ekranda görünmüyor ama neyse.
Shit, it's blocked here! Go outside, through the scenic route.
Şuradan hızlıca gidelim yine.
This door's not blocked. Come on!
Asansöre mi gireceğiz? Yok. Çıkış. Hala merdivenlerden iniyorum. Tamam. Okey. O ne yaptım lan? <laughs> Tamam. Kaçalım.
Outdoor alley. Let's try this way.
Okey. Helikopter gelecek. Evet, helikopter tabi burada. Bakalım binayı o.
Güzel abi, yani ücretsiz bir oyun için harika animasyonlar, harika grafikler. Ben bu arada grafikleri zaten fullledim. Belki hani güzel görünüyorsa sizin gözünüze. Ben fulllediğim için olabilir. Sizin cihazınıza göre grafikleri çok yükseltemeyebilirsiniz. Veya işte orada donanımınız biraz düşükse bu kadar yüksek grafik seçeneği göremeyebilirsiniz diye umuyorum ama. Şimdi şöyle bir aşağı mı gene kaçıyorum? Nereye kaçtım? Ha, bir dakika, bu ne? Oo, bir dakika. Niye? Oğlum bir ateş edemedim. Bu arada kontrol yapılandırması ile ilgili aslında benim sıkıntım var. Yani butonları istediğimiz gibi böyle ekranın dışına taşıramıyoruz ya. O sıkıntım var benim aslında. Onu bir ayarlayabilseydik güzel olurdu. Ne demek istediğimi belki gösteririm ama belki de göstermem, emin değilim. Şunu bir patlatayım. Baksana abi, tüplü gavur geldi. Tüplü gavur. <laughs> Şu tüpü patlatırsak iyi. Oradan bize ne, alev mi fırlatacaksın? Ha, patladı. Tamam, bu silaha geç diyor. Geçtim. Neredesin? Bir dakika. O. Bir dakika, silah değiştireme. What?
There are way too many security guards here.
Ben niye silah değiştiremiyorum?
Some aren't even wearing uniforms.
Tamam, okey.
Something's off. They look more like gang members.
Şunları, yerdekileri toplayalım.
Shit, did we just crash a mafia boss's house?
Mühimmat bunlar arkadaşlar. Lazım olacak mühimmatlar da.
Gotta run.
Şurada araç simgesi var. Gerçekten araç.
This door's open. Go through here to the terrace and take the emergency elevator.
Lan bir dakika. Aa, oğlum. Bu araç beni takip ediyor. Ne bu? Pet mi yani, böyle bir şey mi bir? Bilmiyorum. Pet diyorum da oyuncak zaten de. Oyuncak pet. <laughs> Evet, şimdi burada da bir helikopter gelecek yine. Helikoptere ateş edeceğiz. Bak bu silah iyiymiş. Bu bizden, ha bizdensin pardon <laughs> dayı oğlu. Araya kaynadım. Kusura bakma. Kontroller güzel yapılmış bu arada. Neden ateş edemiyorum? Bırak lan onu.
Shoot down the chopper!
What?
Shoot those bastards!
O esnada nasıl hasar yerim? Helikopter gelecek şimdi. Ona hazırlanmamız lazım. Evet, helikopter geldi. Tabii ben bunun birkaç testini oynadığım için buraları, bu sahneleri biliyorum arkadaşlar. Birazdan zaten açık dünyaya geçeceğiz. Buraya atla. Bir animasyon, bir hikaye girebilir orada.
Shoot those bastards!
Evet, bizim helikopteri haşat etmemiz lazım.
Tamam.
Shoot those bastards!
Oha, harbiden mi? Tamam, patladı. Helikopter GG. Şimdi şu adamları da bir temizleyelim. O orada görünmeyen biri var.
Shoot down the chopper! Shoot those bastards!
What? Aa, oğlum bir dakika, adam buraya kadar gelmiş. Acaba şu helikopter ne işe yarayacak? Helikopter diyorum.
There's probably police cars downstairs.
Şu araba ne işimize yarıyor abi? Şu arabayı bir anlayabilsem.
We'll need to split up to get away.
Yeah, let's grab a car each and separate different ways.
Bu araba mesela patlayacak mı yani rakibe doğru gidip, bilmiyorum.
This is the emergency elevator. Press it and go.
Belki beni koruyordur. Belki de sadece oyuncak olarak vardır. Yani kozmetik gibi bir şey olduğunu düşünebiliriz. Tamam, şuradan hemen asansörün tuşuna basalım. Tamam, şehirde abi, şehire indik şimdi. Burada polislerden kaçacağız tabii ki. Bankayı soyduktan sonra. Orada külçe külçe altın soyduk abi, altınları aldık. Buraya atlıyorum hızlı bir şekilde. Ve açık dünyaya bir an önce geçmek istediğim için bazı yerleri hızlı atlıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bakalım. Kovalamaca var. Polis kovalamacası. Ve yağmurlu bir havada. Of be. Güzel. Grafikler keyifli görünüyor ya. Bence çok kötü değil arkadaşlar. Çok güzel hatta.
Hey, can you hear me?
I hear you. No police car here, but the Iguana gang's on my tail.
Nitro basabiliyor muyum? Drift atabiliyorum.
Got cops blocking me in.
Then screwed!
Şöyle.
Definitely making enemies with the Iguana gang now.
Okey.
We'll deal with it once we're safe.
Güzel bak, kontroller, sürüş kontrolleri falan bayağı iyileşmiş arkadaşlar. Yani eskiden biraz zor kontrol ediyordum araçları. Şimdi çok daha kolay kontrol edilebilir olmuş. Böyle FPS yani birinci şahısa geçiş falan olayı var mı? Ki şu anda herhangi bir tuş görmüyorum onunla ilgili. Keşke araç içinden sürme falan olayları da olsa. Belki gelir ileride. Yani daha oyun çok yeni arkadaşlar. İleride gelir. Belki de açık dünyaya geçtiğimizde vardır. Tam bilmiyorum. Şu anda buralar ara sahneler gibi düşünebiliriz.
Hello, Kay. Wow, I already shook off the cops.
Atladım buraları, yine atlıyorum. Hani ara sahneleri izletmiyorum arkadaşlar. Hızlıca bir açık dünyaya bir girelim.
Prisoner, wake up!
Burayı da geçtik. Tamam. Aa, hapishane. Ha, burada hapishaneden kaçma görevi vardı.
You stay in a different cell.
Bir dakika, o ne?
Come with me.
Hapishaneden ha, yakalandık biz lan ara sahnede, doğru.
Kay is your friend. He is a toughie who helped me a lot when I was still a loser.
Ara sahneyi geçtim ama orada yakalandık aslında.
He told me to take good care of you.
Arabayla kaçarken yakalandık arkadaşlar.
Here's a piece of advice for you.
Şimdi of be, gizli tünele bak.
Listen carefully. Pay extra attention to the toilet in the cell.
Şuraya bir girelim.
Mind the toilet.
Oğlum bir dakika, ne oldu?
Thank you, Kay.
Lan açılsana. <laughs> Tamam, eğil. Kalk. Oha. Kalk abi. Hızlı koşamıyor muyum? Tamam. Zıplayalım. Bir dakika, burada bir şey var.
Shit.
Çanta. Ha, çantayı hızlayalım.
What's that smell? No way.
Bir şey çıktı.
Have people actually died here?
Coin.
Sonrasını ne yapacağım? Abi benim niye böyle çok karanlık görünüyor ya tabletim?
What is that?
Grafikler de yani normalde açık ekran gayet görünebilir ama burayı yine geçiyorum.
This is a Talib module.
Direkt açık dünyaya girmek istiyorum abi. Buraları geçtik. Burada yine arkadaşlar bazı özellikler edinebiliyormuşuz. Geliştirmeler yapılabiliyormuş. Güzel. İki kere zıplama özelliği varmış. İki kere zıplama özelliği de biraz saçma olmuş ama böyle realistik bir oyun için bilmiyorum. İki kere zıplama özelliği bana biraz saçma geldi arkadaşlar.
Don't look down. Don't look down. It's fucking disgusting down here.
Tamam. Aldık. Gidebiliriz. Şu an hapishaneden kaçma. Bak burada da bir şey gösteriyor herhalde. Tamam, merdiven tırmanma olayı. Tırmanalım abi. Heh. Bir dakika. Şuradan geçeceğiz. Havalandırma. Kapıyı aç. Şimdi alarm çalar bu kapıyı açınca bak. Zaten bir ara sahne gene girdi. Ha, kapıları açacağız buradan. Aktif edeceğiz belki de, bilmiyorum. Bir bakalım.
Patrol officers and the electric fence.
Oğlum ekrana bakınca daha net görüyorum her şeyi.
We need to deal with these problems.
Tablete bakınca hiçbir şey görmüyorum. Öyle bir karanlık tabletim yani. Şimdi bu kolu indirdik ve hapishaneden kaçıyoruz.
Another Talib module.
Burada güçlendirilebilir şeyler alıyoruz. Yetenekle alakalı herhalde. Bak böyle oğlum kendimize bir kanatlı uçacak alet aldık.
I can feel the wind.
Şuraya bir konalım.
Oh, this is awesome!
This is awesome. Evet, hapishaneden kaçarken alarm çaldı zaten. Bu drone da kırıldı. Bari şu polis araçlarından birini alıp kaçaydık daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Evet, şimdi şehire indik mi? Tamam, herhalde şehire geldik. Telefon geldi ortağımızdan.
It's me, Kay. I'm out.
It's me Kay. Tamam, şimdi burada bakalım.
Shit, I should have picked you up, dude. Those fucking iguanas blocked my door.
Radar mı?
They came just in time.
Tamam.
I have a bone to pick with them.
Şu an açık dünyaya geçtik gibi arkadaşlar.
Daddy's home.
Şu morumsu bir şeyi alacağız herhalde.
Everything's the same old, same old.
Ne bu?
The Iguana gang. I got the scoop on them while I was in jail.
Gain Talent diye bir şey aldık. Da ne oldu? Oğlum açık dünyaya geçerken böyle yapma işte. Bunu yapmaman lazım. Ne oldu? Donduk. Al işte.
<clears throat> Evet tamam, dakika 1 gol 1 diyecektim ama haritayı açtı arkadaşlar. Böyle haritayı büyük bir şekilde görebiliyoruz. Bu arada harita bayağı büyük. Yani daha açılmamış bölgeler var. Kilitli bölgeler var gibi görünüyor. Açılmamış bölgeler. Hani belki ileride bu harita yine daha da büyütebilirler, emin değilim ama gayet büyük bir harita arkadaşlar. Şuradan ben hemen koşarak gidiyorum.
Keeping an eye on things, playing muscle, pimping, dealing drugs, anything for the dough.
Burada duruyor muyuz? Duralım. Bize bir araç tahsis et. Ha geldi işte aracımız. Of be. Aracın şekle oğlum. Harbi GTA 5 ya. GTA 5 mobil gibi oyun işte arkadaşlar. Süper. Free City.
Hey, remember me?
Bu ara sahneye biraz bakalım ama bu müzikler telif yedirebilir ya.
I gotta say, you've impressed me.
Bilmiyorum. Müziklerden biraz sıkıntım var aslında arkadaşlar. Telif yedirebilir. Oğlum resmen sokakta çatışma var. Oo tamam. Nice. <clears throat> Müzik girme burada bak.
How do we deal with this bastard?
Müzik girme. Telif yedirebilir müzikler.
Hear me out. Tie him to the car, let's take him for a ride.
Untie me, you bastard!
O arabaya bağladı. Arabanın üstünde mi sürecekler şimdi bunu? <laughs> Dur bakalım. Yok tamam. Aa evet üstünde. Dur bakayım. Bak abi bir dakika. Bir dakika. Bu müzikler bize sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum.
You're in the best viewing spot, so stop fucking whining like a pussy.
Müzik konusu sıkıntı bana. Arkadaşlar gerçekten telif yiyebiliriz.
Slow down. Watch out!
İnşallah telifsizdir. Oha yok artık.
Let me go. I'll do anything.
Şu an durdurma ekranı da görmüyorum oyunda. Herhalde haritaya dokunursam. Bir dakika durmuyor da oyun. Oğlum duraklatma ekranım nerede benim? Müziği kapatacağım. Ha ayarlar. Bir dakika. Müzikler. Sound. Ya işte abi yayıncıları, içerik üreticileri düşünmeleri lazım, geliştiricilerin. İlk başta sorması lazım. Yayıncı modu açılsın mı? İçerik üretici modu açılsın mı diye sorması lazım böyle şeylerde. Biz video çekiyoruz. Bu müziklerin hepsi bize sıkıntı çıkarabilir yani. Baksana hala müzik. Müzikleri kısmama rağmen müzik. Yani bu konuda çok şikayetçiyim gerçekten. Sadece bu oyun üzerinden değil. Çoğu oyun böyle. Yani her yerinde müzik abi oyunların. Ya anlamıyorum ben de.
Tamam, içerik üreticiler için yapılmıyor olabilir ama sonuçta bu oyunları da paylaşanlar oluyor abi. Yani yoksa kitleye nasıl ulaşacak oyunlar? Biz paylaşacağız ki birilerine ulaşacak. Yani bizi de düşünmesi lazım. Oyuncu yayıncı modu diye ya da içerik üretici modu diye bir ses ayarı getirmeleri şart bence. Şimdi şuradan gidiyoruz. Yolu takip ediyorum. Bu arada araçtan inebiliriz tabii ki herhalde. Yani yanılmıyorsam. Bir dakika. İnme. Ha şu yok, şu anda hala bir görev üzerinde olduğumuz için inemiyoruz arkadaşlar. Orada hala bir özgürlüğümüz yok gibi görünüyor ama birazdan özgürce dolaşabileceğiz arkadaşlar. Belki şu an bu yarış mı acaba? Yok, görevdir ya bu. Kural. Ya bak, beni adam önümdeki araç yavaşladı. Sırf ben birinci olayım diye. <laughs> Herhalde görev yoksa tamamlanmayacaktı. Buraları hızlıca atlamak istiyorum. Ve gene müzikli bir alan. Hemen hızlıca atlayalım. Evet, şimdi bu araç bizim mi oldu? Telefon geldi.
Fresh start, bro. Opportunities stacking up like dog shit on the sidewalk.
Okey. Şimdi freeze herhalde arkadaşlar artık.
Fucking everywhere. <laughs> Big job around here needed bodies.
Tamam, artık freeze. Bak, müzikleri kapatmama rağmen hala müzik var arkadaşlar.
Time to make some real fucking noise.
Çok enteresan.
Drop the location on you. Look for an info dealer called E. Heard they rock some weird ass mask.
Şu an freeze.
Can't miss him.
Oha, bir dakika.
You got the best back to the garage and hose those fuckers blood off my floor.
Hayır. Ele geç. Ele nasıl geçiyorum? Tamam, silahı yerine sokarak.
I'll roll with you this time.
Mesela şu aracı durduralım GTA 5'teki gibi.
Dumbass. You're gonna regret this.
İn lan. İn.
Huh? You should have stayed home.
Lan.
This is over before it even started.
Vuramıyorum. Oğlum bug'da kaldım. <laughs> Tamam, arabayı çaldık. Araba dızlama operasyonu bizde. Ya. Buraya geldim. Ha, şimdi bankaya falan mı gireceğiz? Bura yine banka mı?
E?
Ne bu?
Never heard of this guy before.
Yok, burası başka bir şey.
Seems like a lot has changed while I was locked up.
Banka değil. Black Tank Top diyor. Ne bu? Kıyafetle ilgili bir şey mi? Bir dakika, bir yere girdim ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Abi gene müzik çalıyor. Oğlum GTA 5'in müziğine ne kadar benziyor. Şu kasayı bir açalım. Ne verdin abi? Bir şeyler verdi. Para, yemek, yiyecek. Tamam. Bunlara nereden ulaşıyoruz? Mesela kıyafetler kısmı burada mı? He, tamam. Kıyafetler kısmı buradaymış. Level 1. Üzerimizdeki kıyafetleri şu anda görüyoruz falan. Botumuz.
Yani envanterimizi de kabaca şöyle bir göstermek istedim işin açıkçası arkadaşlar da. Bunların hepsini alabiliyor muyum? 200 dolara hepsini dızla diyor. Yani kasaya aç. Aa bir dakika, bu çark gibi bir şey, çarkına tükürdüm. 50 dolar verdi oğlum. 200 dolara açtık. Bize 50 dolar çıktı çıka çıka. 150 dolar zarardayız. Merhaba.
Your E?
Atla. Okey. Ben hala böyle bir free özgürlük istiyorum işin açıkçası. Az önce gerçi özgürdük ama yine de. Aha bir dakika, bu ne? Parkur mu yap? Bir dakika. Bu ne? Ne kadar sürede öldürebilirsin olayı mı? Oğlum bir dakika, sen patlamadın mı dayı oğlu? Bu patlamamış mıydı lan? <laughs> Arkasındaki tank patladı herhalde. Yani bazı challenge'lar falan varmış demek ki. Bu challenge... Abi bir dakika, bir daha challenge yapmak istemedim ama ben. Oh, you motherfucker. İyi de sövüyor enayi. Oğlum sana roket atarım bak, gelme. <laughs> Koruma mı bu şimdi? Oha, korumaya alıyor bir de. <laughs> Yalnız bazıları boss ha. Direkt ölmüyorlar. Şaka olmalısın. Al bakalım. Oha, gene korumaya aldı.
Die, die, die!
Die die die. Yani bu challenge'ları yaparak herhalde ekstra ödüller falan kazanılıyor diye düşünüyorum. Yani bak burada para falan veriyor. Onları gördük. Exit diyorum. Çıkıyorum buradan. Ya aslında açık dünyada dolaşıp görev üzerinden değil de o ileride olacak.
Got skills.
Muhtemelen önce birkaç eğitim gibi şeyler bunlar. Baksana ödülleri nasıl toplayacağını gösteriyor falan. Hani ilk başta oyuna alışman için sana bazı şeyleri yaptırmak istiyor aslında oyun. Şurada bir şey var. Şunu da bir alalım. Okey, tamamlandı. Buradan artık çıkmak istiyorum işin açıkçası. Oha, bu kadar yüksekten neyse düşünce bir şey olmadı. Çıkalım.
Aslında böyle her şey için ara sahne olmasa keşke. Yani o kapıdan çıkılıyorsa çıkılsın abi. Niye ara sahne giriyor? Yani tabii bir sonraki ekranı yüklüyor. Evet, anlıyoruz burayı ama bak işte burada da bir sürü bekletiyor. Burası biraz can sıkıcı olabilir işin açıkçası. Yani bak hala bekliyoruz. Aa, bir de internet hatası verdi. Bak sen. İnternet yeniden bağlanıyor. Tamam, bir bağlansın. Abi evet. Şimdi bu ne oğlum? Dünya... What? What? Oğlum dünyanın altına düştüm. Dünyanın altındayım. <laughs> Oha. Boşluğa düştüm lan. Kendimi patlatayım da öldüreyim bari. Nerede bomba? Oha, kendimi öldüremiyorum. Kendime kill çekemiyorum. Nasıl yapacağım onu? Restart checkpoint var mı? Bir dakika. Restart checkpoint. Öyle bir şey var mı ya? Backpack çantamız falan buradaymış lan. Kıyafetlerimiz, ıvırlarımız, zıvırlarımız, her şeyimiz buradaymış. Yani telefonu açıyoruz buradan. Telefonu açarak bunu görebiliyoruz. Level 6 olmuşum ama yani ben şu anda restart checkpoint yapmam lazım burada. Şöyle animasyonlar varmış. El hareketlerimiz. Alkış. Güzel. Emotlar bunlar arkadaşlar. Yani biraz ayarları falan bir şeyleri kurcaladım herhalde. Yani tamamen çıkıp girmek gerekecek. Çünkü restart checkpoint yani son kayıt noktasından falan başla gibi şeyler de bulamadım işin açıkçası. Muhtemelen kapatıp gireceğiz arkadaşlar. Ve şimdilik hepsi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir an önce globalde yani Türkiye'de de görmek istiyoruz. Türkçe dil seçeneği de olacak bu arada. Onu da hatırlatmak gerekiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.